Hayatınızdaki adamın cebinde parası yok. Ama size evlenme teklifi etmek istiyor. O da gidiyor cebinden 1 lirayla size böyle güzel tek taş yüzük yapıyor. Dürüst olun, yorumları okuyacağım. O kişinin evlenme teklifisini kabul eder miydiniz? Abi bayağı uğraştım, ben kabul ediyorum. Fakir ama gururlusun. Çalıp çırpıp yapmıyorsun. <laughs> El emeğiyle yapıyorsun. Oğlum 1 eurodan da ne güzel oluyormuş. Oğlum bize böyle satıyorlar, kuyumcuda böyle olmasın. Coca-Cola'sından da taşısını yapmazsın. Bayağı emek verdi. Abla bak, kesin kabul et. Bu adam sana bakar. Evet, kabul ediyorum.